Değerli izleyenler, kıymetli dostlar, Mesai Sonrası Sohbetleri programına hepiniz geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşamki konuğumuz Sakarya Taraklı Bağımsız Belediye Başkan Adayı Sayın Tacettin Özkaraman. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık diyoruz.
Sağ olun. Dedi ya bu çocuk haylaz olacak dedi. Okul müdürü de bizim mahallede komşu. Dedi ki bu okula gelsin gitsin kayıtsız falan dedi. Bir iki ay sonra okul müdürü dedi bu çocuk okuyacak dedi. Biz bunu kaydedin dedi. Dolayısıyla ben okula bir sene önce, hayata da bir sene önce başladım. Diyarbakır'dayken bizi vuruldu diye haber çıktı. Ben vurulmadım biliyorum. Yalnız kurşun buradan girmiş, buradan çıkmış deyince sevindim falan dedim. Niye dedi? Ya dedim benim emanet hırka sendeydi, iyi hırkaya bir şey olmamış. <laughs> Hem Taraklı'nın sahip olduğu güzellikleri ortaya çıkarıp tanıtmak, onu ekonomiye dönüştürmek. Hem de Taraklı'da çok sayıda gencimiz işsizlik nedeniyle göç etmek durumunda kalıyordu. Onların orada bir iş sahibi olmasını sağlamak. Ya bu kurulu tesislerde çalışan eleman olarak ya da kendileri gelen turistlere yönelik işletmeler kurarak işte turistik ürün satışı, üretimi gibi veya restoran gibi, işte pansiyon gibi, el sanatları gibi o tür bir istihdam oluşturmak.
Ticaret. El sanatları olur, şu olur.